Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muğnil Muhtaç dersimiz. El hamisu er-rükû'u. Namazın rükünlerini devam ediyoruz. Beşincisi rükû'dur. Ve akalluhu, bu rükûn en azı en yenhaniye eğilmesidir. Kadre miktarı buluği rahateyhi, buluği ulaşması rahateyhi rükbeteyhi, yani bu iki avucunun kendi dizine kavuşması kadar eğilmesidir. Yani elinin avuçlarının içi dizlerinin o topuğuna tam yetişecek kadar eğilmesidir. Bir tumaninetin, bir de tumaniniyet, yani bir mutmainlik, biraz da bekleme şartıyla. Bihaythu yenfasilu raf'uhu, yani o kaldırmadan biraz ayrım yapılmış olacak. En heviyyihi eğilmede. Ve la yaksidu bihi, bir de bu rükû'u yaparken kastetmeyecek. Gayrehu, rükû dışında başka bir amaçla eğilmiş olmayacak. Beli ağrıdı, eğildi, o rükû sayılmaz. Veyahut da korktu, bir şey geldi kafasına değmesin diye eğildi, o rükû sayılmaz. Rükû niyetiyle eğilmesi lazım demek. Felev hava litilavetin. Felev hava litilavetin. Şayet diyor, eğer tilavet için, okumak için diyelim eğildi. Fecealehu rükû'an, onu aldı, rükû yerine saydı. Lem yekfi. Kafi değildir o. Ve ekmeluhu, bu rükûn en mükemmeli tesviyetu zahrihi, bu sırtının düz olması ve unukuhi, ve boynunun düz olmasıdır. Ve nasbu sakayhi, bir de bu dizlerini tam dikmesi, böyle dizlerini bükmeyecek, tam dikili halde olacak dizleri. Ve ahsu rükbeteyhi biyedeyhi, bu dizlerini de elleriyle tutmasıdır. Ve tefrikatu esabi'ihi, bir de parmaklarını böyle ayırmasıdır. Li kıbletin, kıbleye doğru. Parmaklarını da kıbleye doğru açmasıdır rükûda. En mükemmeli budur. Demek ki önce ne yapacak?
Sırtını düz yapacak, boynunu düz yapacak, ellerini dizlerine kadar götürecek ve o şekilde parmaklarını açıp kıbleye yönlendirecek ve mutmain olacak şekilde biraz bekleyecek. Ve yukebbiru fi ibtidai ve yukebbiru tekbir getirir fil ibtidai eğilme esnasında. Heviha, ibtidai hevihi ve yerfa'u ve bununla beraber yükseltir. Bu vav maiyettir. Yedeyhi. Ya o eğilmeyle beraber ellerini ne yapar? Kaldırır. Ke ihrami, ihram tekbiri gibi. Bazılar bakıyorsun eğildi, ondan sonra tekbir getiriyor veyahut da eğilmeden tekbir ellerini kaldırıyor, tekbir getirir gibi sonra eğiliyor. Hayır. Eğilmeyle beraber tekbir getirmek, elleri kaldırmak. Ve yekulu Subhana Rabbiyel Azim thelâsen. Rükûdayken üç kere Subhana Rabbiyel Azim der. Yani azim olan Rabbimi tesbih ediyorum. Ve la yazidul imamu, bu üç kereden fazla yapmaz imam. Ve yazidul munferidu, ama tek başına kılan yani 3, 5, 7, 9 böyle uzatabilir. Allahümme leke reka'tu. Ya Rabbim sana rükû ettim. Ve bike amentu, sana iman ettim. Ve leke eslemtu, ve sana teslim oldum. Münferit iken bu duaları çoğaltabilir ama cemaatle kılıyorsa üç kere Subhana Rabbiyel Azim der, uzatmaz. Üç kere söyler, beş kere, yedi kere de değil, fazla ek yaparak da değil. Haşa'a leke sem'i, yani benim gözlerim, kulaklarım yani sana boyun eğdi. Yani işittim ve itaat ettim. Ve basari, ve gözlerimi de sana ne yaptım? Yani boyun eğdi. Sana itaat etti. Ve mahhi ve azmi, hem benim yani beynim olsun, kemiklerim olsun, her şeyim sana boyun eğdi. Ve asabi, damarlarım da hepsi sana boyun eğdi. Ve ma istakallet bihi kademi, yani ayaklarımın üzerinde durdu bütün ağırlığı hepsi ne oldu? Sana boyun eğdi. Es-sadisu, altıncısı i'tidalu, i'tidal, böyle düz olmak, kaimen ayakta, mutmainnen bir de mutmain şekilde semi Allahu limen hamide dediği zaman böyle tam düz olması i'tidalı. Ve la yaksidu gayrehu, ama bu doğrultma başka kasıtla olmayacak. Namazın yani kıyamı niyetiyle yapacak. Felev rafa'a fezi'an, şayet korkup böyle birden kalkarsa min şeyin, bir şeyden, lem yekfi, bu kafi değildir. İlla semi Allahu limen hamide derken namaz için kalkmış olacak.
O namazın kıyamı için. Ve yusennu sünnetir raf'u yedeyhi ve ellerini kaldırması ma'a ibtidai beraber başlamayla beraber raf'i re'sihi başını kaldırmayla beraber ellerini kaldırıp Semi Allahu limen hamide demek Şafii mezhebine göre. Bir de kailen şöyle diyerek Semi Allahu limen hamidehu. Evet, bu duayı la beraber yapması nedir? Sünnettir. Fe izâ intasabe tam böyle düz olduğu zaman kâle şöyle demesi de sünnettir. Rabbena ey benim Rabbim lekel hamdu sanadır hamd. Mil es semavati göğün göklerin dolusu ve mil'el ardı ve yerin dolusu. Hamd sana mahsustur. Ve mil'e ma şi'te min şeyin ba'dahu. Ve mil'e ma şi'te min şeyin ba'du. Yani bundan sonra neyin dolusu varsa o her şeyin dolusu adedince en yani burada mübalağa ve çokluk ifade ediyor. En büyük şeyle hamd sana aittir. Ve yezidul munferidu tek kılan şöyle artırabilir. Ehle senai vel mecdi diye ekler. Yani senanın ehli, mecdin ehli. Hakku ma kâlel abdu yani kulun söylemesi gereken ve kulluna lekel abdu hepimiz sana kuluz. La mani'a engel yoktur. Lima atayte senin verdiğine hiç kimse engel olamaz. Bir engel yoktur. Ve la mu'tiye veren de yoktur. Lima mena'te senin men ettiğini vermediğini verecek kimse yoktur. Ve la yenfa'u zel ceddi yani bu cömertlik sahiplerinin hiçbirisinin bir faydası olmaz. Minkel ceddu senden başka cömertliklerin hiçbir cömertliği fayda vermez. Asıl senin cömertliğin fayda verir bana. Ve yusennul kunutu kunut duasını okumak sünnettir. Fi i'tidali thaniyeti es-subhiya. Ya es-subhu. Yani bu sabah namazının ikinci rekatından sonra Semi Allahu limen hamide dedikten sonra kunut duasını okumak sünnettir Şafii mezhebine göre. Ve huve o da şudur. Allahümme ehdini fîmen hedeyte ve afini fîmen afeyte ve tevelleni fîmen tevelleyte ve barik li fîmâ a'tayte ve qini şerra ma kadayte. Fe inneke takti ve la yuqti ve la fe inneke takti ve la yuqta aleyke ve innehu la yezillu men valeyte ve la ya'izzu men adeyte. Tebarekte Rabbena ve tealeyte felekel hamdu ala ma kadayte. Nestağfiruke Allahümme ve netubu ileyke ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim diye dua eder. Sonra da Allahümme gfirli verhamni ve afini verzukni diye de ekleyip secdeye gider.
Bilafz evet. Fimen hedeyte ile ahirihi. Sonuna kadar ama ben okudum. Oraya kadar okuması sünnettir. Vel imamu imam bilafzil cem'i. Allahümme ehdina fimen hedeyte ve afina cemi okur. Ya Rabbim bize, çünkü arkasında cemaat olduğu için kendisine tek dua etmez. Ve sahihu, sahih olan sennus salati ala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme en sonda ve sallallahu diye okuduk ya, o da sünnettir. Fi ahirihi, kunut duasının sonunda. Ve raf'i yedeyhi, bir de ellerini kaldırması. Ve la yemsahu veçhehu, ama bittikten sonra yüzüne sürmeden direkt secdeye gider. Ve ennel imama yeşeru bihi, imamın açıkta okuması, kunut duasını açık okuması sünnettir. Ve ennehu yu'emminu el me'mumu, uyan kişi, imama olan kişi de amin der. Li duai, duada. Ve yekulu senâe, ama övgülerde kendisi de o övgüleri, o hamdları yapar. Fe illem yesma'hu, eğer imamın okuduğunu işitmiyorsa kanete, o zaman kendisi kunut okur. Ve yeşra'ul kunutu, yani kunut duası şer'idir. Fi sairil mektubati, diğer farzlarda da linnazileti, bir musibet, bir bela indiği zaman. La mutlakan alel meşhur. Mutlak şey değildir yani sünnet değildir musibet indiği zaman. Öğle namazında da okuyabilir. Akşamda da yatsıda da farzdan sonra kunut okuyabilir. Ramazan'da son 15 günde genelde okuyoruz. Çünkü o bir musibetin işaretidir. Ondan sonra sünnet olarak devam ediyoruz. Es-sabi'u, yedincisi es-sucudu, secdedir, namazın rükünleri. Ve akalluhu, secdenin en azı mübaşeratu ba'di cebhetihi, değmesidir. Alnının bir kısmı musallahu, kendi namaz yerine. Demek ki secdenin en azı alnının bir kısmı yere değse, namaz secde ettiği yere değse yeterlidir. Fe in secede alel muttasili bihi, eğer kendisine bitişik olan bir şeyin üzerine secde yaparsa caze. O da caizdir. Ama illem yeteharrek, eğer hareket etmiyorsa bir hareketi, onun hareketiyle. Yani diyelim kendisinden bir uzun elbise veyahut da sarığı onun üzerine secde yapıyor. Ama kalktığı zaman onunla beraber hareket etmiyorsa, orada sabitse olur. Hareketliyse olmaz. Ve la yecibu, vacip değildir. Vad'u yedeyhi, ellerini koyması ve rukbeteyhi, dizlerini koyması ve kademeyhi, ayaklarını fil asar. Asar görüşe göre bunlar vacip değildir. Ama kultu İmam Nebevi diyor ki el asharu vücubuhu. Vacip olan nedir? Hem ellerini yere koyması, hem de dizini koyması, hem de ayaklarını koyması diyor vaciptir yani. Vallahu alem. Allah daha iyi bilir. Ve yecibu en yatmainne, mutmain olması yani gerekiyor. Ve yanalu mescidehu, Bir de o kendi mescidine yani eğilmesi, thiklu re'sihi, başının ağırlığını mescitte namaz kıldığı, secde ettiği yere böyle başının ağırlığını oraya meyletmesi sünnettir. Ve mutmain olacak, biraz bekleyecek. Ve en la yehvi li gayrihi. Bir de secde dışına başka bir amaçla eğilmeyecek. Başım ağrıyor, biraz eğileyim. Gözlerim ağrıdı, namazda dur biraz secdeye kapanayım gözlerim, o olmaz. Secde niyetiyle eğilmiş olması şarttır. Felev sakate li vecihi, şayet böyle yüzüstü düşerse vecebel avdu, dönmesi vaciptir ilel ihtidali, kıyama. Diyelim bir şey oldu, aldı düştü yüzüstü, secde sayılmaz, tekrar kalkacak, doğrulacak kıyama. Ondan sonra niyet edip öyle secdeye kapanacak. Ve en tertafi'a esafiluhu, bir alt kısmını yükseltmesi ala alihi, üst kısmına fil asah, asah görüşe göre. Yani ne yapıyor? Başını eğiyor ama ayakları ve diğer vücudun diğer kısmı ise yukarıya doğru kalkıyor. Yani adeta Allah'ın huzurunda ters oluyoruz. Daha önce yüksek olan yerimiz aşağıya geliyor, aşağı olan yerimiz yukarıya gidiyor. Ve ekmeluhu, secdenin en ekmeli yükebbiru liheviyihi, eğilme için tekbir getirir bila raf'in, ama yani ellerini kaldırmaksızın. Ve yada'u rukbeteyhi, iki dizini bırakır. Thümme yedeyhi, sonra önce dizini sonra ellerini. Thümme cebhetehu, sonra alnını ve enfehu, alnından sonra burun ve burunuyla beraber şu duayı yapar secdedeyken. Ve yekulu subhane rabbiyel a'la. En yüce olan Rabbimi tesbih ediyorum. Telasan 3. Ve yezidul munferidu, tek kılan ise fazla söyleyebilir bunu. Nedir o fazlalık? Hem duada hem de adette. Allahümme leke secettu. Bunu da söyleyebilir. Ya Rabbim sana secde ettim. Ve bike amentu. Ya Rabbim sana iman ettim. Ve leke eslemtu. Ya Rabbim ben sana teslim oldum senin emirlerine. Secde veçhi lillezî halakahu. Onu yaratan Rabbime yüzümü secde ettim. Ve savvarahu, ve onu şekillendiren, yüzümü güzel şekil veren, göz, kulak her birisini güzel bir şekilde yaratan, kaşıyla her yeriyle onu yaratana ne yaptım? Secde ettim yüzümü. Ve şakka sem'ahu, benim işitmemi açan, ve basarahu, görmemi. Tebârekallahu ahsenul halikin. En güzel yaratıcı olan Allah'tır, o mübarektir. Ve yeda'u yedeyhi, ellerini bırakır, hazva menkibeyhi, omuzunun hizasına. Ve yenşuru, açar, esabi'ahu, parmaklarını, medmumeten lil kıbleti, kıbleye doğru kapalı bir şekilde.
Ve yuferriku rükbeteyhi, kendi dizlerini açar ve yerfa'u batnahu, karnını kaldırır. An fahideyhi, kendi dizlerine yapıştırmaz, dizlerinden biraz kaldırır. Ve mirfakeyhi an cebheti an cembeyhi, hem de bu baldırlarını da onları da yanlarından böyle uzaklaştırır. Ve mirfakeyhi an cembeyhi. Bir de bu dirseklerini de karnından ayırır. Fi rükû'ihi ve sucudi. Hem rükûda hem sucuda. Bu erkekler içindir. Ve tadimmul mar'atu, kadınlar ise bitiştirir, yumar. Vel hunsa hunsa. Ne yapar? Dirseklerini böyle, koltuk altlarını böyle açmaz. Erkekler açar ama kadınlar yumar. Evet. Es-thaminu, geldik 8.ye. Burada culusu beyne secdeteynde duralım.